İyi günler. Geçenki videomuzu e, bitmiş noktasına geldik. E, Ankastre E C A banyo bataryamız. Burada el duşumuz var. Bu e, içeriden gizli şekilde buradan çıkıyor. Gagadan çıkan model değil. Böyle açıyoruz. Bu el duşumuz. Şurada kumandası var. Şöyle yaptığımızda yukarıdaki tepe tuşuna veriyor suyu. Bir tur daha çevirdiğimiz zaman aşağıdaki gagaya yatıyor. Banyo dolabımız bu şekilde. Asıl güzel olan yerimiz burası. Gömülü bardağımız Vitra. Burada gördüğünüz el duşumuz. Ayrıca tarat musluğumuz da var. Tarat musluğu buradan akıyor. Buradaki mevzumuz e, Teska'nın e, sıcak su, soğuk su duş için ürettiği ama biz bunu el duşuna ayarladık. Bunu açıyoruz. Sıcak sulu. Mis gibi sıcak suyumuz akıyor. Burada püf noktamız şu. Şu an bunu kapattığımız zaman, tetiğe bastığımızda burada basınç oluşuyor. Boru farkındaysanız çok gergin. Bununla işiniz bittiği zaman bunu kapatıyorsunuz. Tetiğe bir kere basıyorsunuz ve basınç bitiyor. Bunu yapmazsanız bu hortum patlar. Bilginiz olsun. Hayırlı günler dilerim.